Abi hoş geldin.
Safa'cığım hoş bulduk. Gerçekten ben zannettim çıktığında.
Şu, şu geliş.
Evet evet o geliş. Görünüş ben, ses Yılmaz Erdoğan. Sen hakikaten çok büyük avantajların var yani. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun.
Evet, hocamız yok.
Evet, sana çok ihtiyacımız var Safa bugün.
Gölgesi yeter. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim Safa, peki e, Yılmaz abi buradayken hani taklidini yaparken hiç yapmadığın, söylemek isteyip de söyleyemediğin bir şey var mı hani Yılmaz Erdoğan olarak?
Safa'yı çok seviyorum. Safa'ya bayılıyorum. Benim en sevdiğim öğrencim. Bir ara Metin Pıhlıs diye çıktı en sevdiğim öğrencim. O yanlış. Onu buradan belirtiyorum. En sevdiğim öğrencim Safa. Herkes de Safa'yı örnek alacak. Gerzekler. En çok söylemek istediğim buydu abi.
Çok güzel, harika. <laughs> Şimdi skeç var sırada.
Evet.
O, konu nedir? Ne anlatıyoruz?
Konu e, bir isteme. Zaten konu, skecin adı da e, istemeden oldu. Geçen haftalarda e, ilkini yapmıştık. Bu da e, ikincisi. Atakan ve Cemile yazdı. İstemeden oldu geliyor. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Oğlum yavaş. Oğlum git hazırlansana sen.
Şadan.
Heh.
Şadan şimdi bunlar görünce vazgeçmezler değil mi? Ne yapıyorsun lan?
Ne yaptın? Seyfettin?
Yok yok, sıkıntı yok. Doğru düzgün oyna. Vazgeçmezler değil mi?
Görünce vazgeç. Oğlum! Ne, ne yapalım? Göstermeyelim. O zaman göstermeyelim kızı.
Çok mantıklı.
Ya bir de mantıklı diyorsun. Ayıp bir şey Seyfettin. Hem ne demişler? Her kör satıcının bir kör alıcısı vardır. Annem!
Sen iyi bir şey mi dedin şimdi?
Ya diyorum ki işte endişelenme. Hem ben Nuran'la konuştum. Böyle efendi iyi bir çocuğa benziyor. Bu sefer oldu.
Hadi inşallah.
Yazık olacak çocuğa ya.
Oğlum bak ablanın yanında da onu kıracak, üzecek bir şey yaparsan yemin ediyorum bunu alırım. Anladın sen ne ben
Anladım.
Aa, iyice terbiyesizleşti anne.
Nasıl olmuşum anne?
Popom gibi.
Şimdi ne dedim ben?
E, e, tamam kızım yok. Çok güzel olmuşsun. Böyle prenseslere benzemişsin.
Ne prensesi ya, daha çok kurbağaya benzemiş. Öpseler bile düzelmez bu ha. Ben size.
Ee, makyajım akacak baba.
Yok yok anne.
Şaka yapıyor kardeşin sana, şaka.
Arkadaşlar merhaba. Bugün on ikincisini çektiğimiz ablama görücü geldiği gibi gitti videosuna hoş geldiniz.
Seni gebertirim.
Tamam ya Leyla, Leyla.
Leyla ne yapıyorsun? Taksidi bitmedi daha.
Aa! Aa!
Tamam tamam.
Dur, ne yapıyorsun? Tamam bir şey yok dedik oğlum.
Bu kez evleneceğim, kurtulacağım senden göreceksin ha.
Bu gidişle ben senden önce evleneceğim gibi duruyor.
Anne, annem sen ne buna bakıyorsun? Yarım akıllı. Kız ne yapıyorsun? Aa, deli ya.
Kızım.
Aa!
Buyurun.
Ee, merhaba.
Merhaba.
İlan için gelmiştim ben ama.
Bir de ilan mı vermişler? <laughs>
Evet, e, dişi golden.
Golden?
Köpek işte. Ee, evet, ilan vermişler. Dokuz numara değil mi burası?
Yok. Ha. Gel gel, gel gel. Annemle babam da seni bekliyordu zaten. <laughs> Gel, gel, gel. Anne, baba, görücü geldi.
Ha. Merhaba oğlum, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ama biz seni daha geç bekliyorduk, erken geldin.
Ya vallahi fotoğrafı görünce dayanamadım, atladım geldim.
Bakıcı değil, alıcı.
E hoş geldin oğlum.
Hoş, hoş bulduk. E, usulen.
E tabii.
Herhalde. Evet.
Ağır ol, ağır ol.
Ha, aferin.
Sağ olun.
Otur, otur. Otur. Ha. Ee oğlum böyle tek başına mı geldin yani nasıl oldu?
Evet, tek geldim.
E biz ailenle gelirsin diye bekledik ama.
Hı.
Yani istesem de olmaz çünkü onlar sizlere ömür.
Ha.
Evet.
Nurhan hiç bahsetmemişti bu durumda.
Ha, anladım. Şey, ee, Allah rahmet eylesin oğlum.
Amin, amin. Aslında ben de biraz onun için istiyorum. Yani bana da bir arkadaş olur hem.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii.
Aradığını bulmuşsun bence.
Sen karışma.
Ee, nerede hemen bir görsem ben?
<laughs> Oğlum şimdi bu ne acele yani şimdi sen de hiç gerek yok hemen görmeye gerek var mı?
He ya çok seviyorum da hemen şöyle kucağıma alıp okşamak istedim.
Öf!
Tamam. Yok, Seyfettin. Şş, tamam, heyecanlanma.
Ben dayanamayacağım, dayanamayacağım.
Lan sen niye gülüyorsun? Geç şuraya. Çabuk, ablanı çağır. Abla sen niye gülüyorsun lan?
Allah'ım çok eğleneceğiz dur.
Tamam. Çocuk heyecanlandı, heyecanlandı, sinirlenmedi.
Böyle de olur mu canım ya?
Şş, tamam.
Hiç üzülmüyor mu ayrılacaklar diye.
Üzülüyor. Niye üzülmesin canım? O sadece şey, küçüklükten beri kedi köpek gibi büyüdüler ondan öyle.
Aman bakma gidince anlar değerini. Aynı odada büyüdü bunlar canım.
Tabii tabii. Ee oğlum sen ne iş yapıyorsun bakalım?
Ee, doktorum ben.
Doktor mu? Allah Allah, doktor diyor kız.
Ee, neye şaşırdınız?
Yani bizim kızı ne doktorlar ne mühendisler istedi yani bu ilk olacak da onun için biz.
Aa hoş geldiniz. Ne kadar da yakışıklı.
Tamam bak. Tamam, heyecanlandı kız.
Kahve.
Nasıl içersiniz kahvenizi?
Aa yok ben kahve hiç almayayım ya. Hemen alayım gideyim.
Vallahi mı?
Hık dedi, dondu yine bu heyecanlandı.
Gene kaldı ablam.
Leyla, Leyla.
Ee, yanlış bir şey mi söyledim ben?
Yok, heyecandan.
Yok yok, onun için çok önemli de birden duyunca şoka girdi.
Seyfettin bir şey yap kıza.
Ha tamam onun şey anahtarı bende. Leyla!
Ha!
Ha.
Baba.
Hadi, hadi kızım git kahve yap gel.
Tamam baba.
Hadi. Heyecanlandım. Ben bile heyecanlandım. Bu nasıl heyecanlanması? Çocuğa bak kapı gibi.
Aşkım.
Ee, müsaadenizle ben bir iki bir şey sorsam.
Tabii.
Ee, kaç yaşındaydı acaba?
Otuz iki.
O, otuz iki.
Otuz iki.
İnsan yaşına göre yani.
Lan ne göre yaşına göre olacak? İnsan yaşına tabii. Ee, ama hiç göstermiyor, değil mi?
Tabii tabii çok sağlıklı maşallah. Aşıları tam.
Değil mi? Can. Tam lan. Yani birbirini sevdikten sonra yaşın ne önemi var zaten evladım. Değil mi?
Yani öyle tabii. Evet tabii.
Yani.
Ver kızım.
Buyurun kahveniz.
Evet. Te- teşekkürler. Sağ olun.
Olsun.
Evet.
Tuz var bunda.
Ya ne olacaktı?
Adettendir oğlum, adettendir.
Ne?
Şey yapma. Ee evladım, evin barkın neyin var mı bakalım?
Ee, var efendim, bahçeli. Oh. Rahat rahat koşup oynar.
Oh.
Ay bahçeli ev en sevdiğim.
Ben de oynayabilir miyim?
Ee, tabii, neden olmasın?
Sana enişte diyebilir miyim?
Vallahi oğlum ben şimdi ne yalan söyleyeyim, sana bir kanım kaynadı ama... Yani kızımız bizim için çok önemli. Üzülmesini istemeyiz ha.
Yani tabii, e, ben de hiç merak etmeyin, o konuda oldukça tecrübeliyim. E, bu üçüncü olacak.
Üç mü? Biz bilmiyorduk bunu.
E, Allah'ın hakkı üç anne, sorun değil, ben okeyim yani.
Sen sus. Üç derken nasıl yani üç oğlum?
Efendim, diğerlerini maalesef kaybettim.
Kıyamam sana, gel buraya şapşal.
Leyla! Oğlum niye? Kızacık dur.
Şey oğlum, çoluk çocuk bir şey var mı peki?
Ya birinden dört, diğerinden sekiz tane.
Ay maşallah.
Ha. E, bebeler hepsi sende o zaman.
Yani bir süre baktım tabii ama bir yerden sonra nasıl bakacaksın? Ben de öyle eşe dosta dağıttım.
Eşe dosta dağıttım ne la?
Ne var baba, siz beni arada komşuya veriyorsunuz.
Aynı şey mi?
Ee, efendim artık ben alayım gideyim diyorum ya.
Al, al, al git de şimdi ne bileyim bunun bir usulü var.
Önce bir iste.
Yani bir istemek gerek yani değil mi?
Yani istediğim için buradayım zaten.
Ay ne kadar da ne istediğini bilen bir erkek.
Allah aşkına sus, utandırıyorsun artık. Seyfettin çocuğun annesi babası yok. Bir yol yordam göster.
Şimdi oğlum tabii sen anne baba olmadığı için, yani bir büyük olmadığı için yol yordan bilmiyorsun ama hani vardır ya Allah'ın emri, peygamberin kavliyle diye baş...
Her ne kadar bizden farklı olsa da bizim için evlat evlat.
Anladım. Ee, peki madem yani Allah'ın emri, e, peygamberin kavliyle e, kızınızı istiyorum.
Bir baba için ne kadar zor bir durum ya. İnsan gerçekten kendini çok kötü. Verdim gitti. Al götür lan senin olsun. Al hadi kutlayalım onu. Oh be! Hayırlı oley, hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu. Aferin kızım aferin, aferin. Hadi bakalım.
O zaman şeyi de ben...
Ha yüzükleri de çıkartıyor. Takacağız şimdi çok güzel.
Şöyle. Ne olur ne olmaz diye yanımda getirmiştim.
İyi yapmışsın, bizimki biraz vahşi.
O ne lan?
Yani şimdi yolda falan giderken sahipsiz sanmasınlar diye.
Ay dur ben de kelepçemi getireyim. Çeyiz için aldıydım.
Leyla! Ne oluyor ya? Ne oluyor lan burada? O ne?
Sen onu ne ara aldın?
Düdüklü tencereyle aldım birlikte. Promosyon.
Efendim kusura bakmayın. <laughs> Daireleri karıştırmışız. Biraz da husumet yaşandı aramızda. Çiçek falan bozuldu.
Evet. Buyurun efendim, siz ne için gelmiştiniz?
Ne, Allah'ın izniyle kız alacaktık.
Anam ateş ediyorum baba, kapımız aşınacak.
Yani başkasına da mı söz verdiniz? Ayıp ama.
Baba, ben kızı çok sevdim, beğendim. Alalım gidelim.
Sus lan tamam. E, efendim biz çok ciddiyiz.
Bakmayın böyle durduğuma.
Yani biz de ciddiyiz. Ayrıca ben konuştum, anlaştım.
Belki biz daha iyi anlaşacağız.
Ya bana sorulmayacak mı ya?
Kızım bir dur ya. Aa, şey... Yalnız beyefendi biz şimdi yani az önce Tufan oğluma söz verdik ya.
E, evet yani Golden'ların yeri bende başkadır yani.
Golden ne lan?
Ee, altın kaplama gibi kızım herhalde onu diyor baba.
Ya köpek işte, ben ilan için gelmiştim. Sahiplendirmek için Murat Efe açtı bana kapıyı.
Murat Efe?
İfşa olduk galiba ya. Mimi!
Ay eşek sıpası senin başının altından çıktı değil mi bu?
Ya siz ne, ne sandın? Ha, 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 yok, yok bir, bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben e, köpek için gelmiştim.
Al git bu kızı. Ben sana bir sürü köpek alırım. Çeşit çeşit. Üç dört tane alırım. Vallahi bu kızı al git. Ne olur lan.
Yok yok ben... E, yok ben yükselmedim.
Sen de bana yükseldin anladım ben.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Vallahi bak, gerçekten.
Bu da sizde kalsın.
Bir şans.
Ee, biz ne yapalım o zaman şimdi?
Şöyle yapalım. Biz de tam Allah'ın emri peygamberin kavli kısmına gelmiştik. Sizinle devam edelim.
Ya ne diyorsun baba?
Baba ben kızı çok beğendim. Alalım gidelim.
Ya yürü git. Yürü git. Şu tipine bak. Bir sana bak, bir bana bak. Fıstık gibi kızım ben. Sana mı kaldım güdük? Tufan köpeğin olayım al beni. Aa!
Leyla! Leyla!
Evet, her zaman gibi seyircimize soruyoruz. Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet. Peki bu skeçle ilgili şey sormak istiyorum. Hiç aranızda şey var mı? Yeni evlenen, yeni isteme hikayesi yaşayan var mı? Siz mi?
Evet.
Tamam, bir mikrofon alabilir miyiz hemen?
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim.
Siz?
Biz e, dört ay önce evlendik. E, istemede yalnız şöyle bir şey oldu.
Dört ay. Heh, çok bak çok var ya.
Bu... <laughs>
O kadar da heveslisin. İnşallah çok güzel bir şey olmuştur. Anlat abi. Ne oldu abi istemede?
Burs Bursa'dan Bartın'a gittik. Tabii biraz kalabalık gideceğimiz için servis şoförüyle beraber gittik. Kızı isteyeceğiz. E, bir yemek yiyelim falan dendi. Yemek yiyecektik. Servisçi abiyi de çağırdık. O da bizle beraber geldi. Kızı isteyeceğiz. Servisçinin işte ne kadar kazandığını. İşte servis...
Damadı servis şoförü abi mi zannettiler?
Yok. İki aile böyle birbirine kaynaşmak yerine servisçiyi orta yoldan şey yapmaya başladılar.
Servisçiyle aşırı kaynaşıldı.
Aynen aynen.
Çok güzel. Peki ee, e, ne zaman evlendiniz dediniz?
Ee, dört ay oldu.
Dört ay. Nasıl gidiyor evlilik?
Mükemmel. Keşke daha önce evlenseydim.
Hadi be.
<laughs>
Çok iddialıymış. Ne güzel ya.
Aynen.
Ee, ama ilk dört ayda falan öyle diyorlar.
<laughs> Bizim dört yıllık bir birlikteliğimiz var. Tabii buradan ailesi falan <laughs> bilmiyordu da o kadarını.
<laughs> Bilmiyorlar mı?
<laughs> Biliyorlar, biliyorlar. Şaka yapıyorum.
He, süper.
Yani dört...
Servis şoförünün her şeyini biliyorlar.
<laughs>
Senin iki yılda birlikte olduğunu bilmiyorlar.
Aynen aynen abi.
Çok güzel. Ee, inşallah. Ço- çocuk falan düşünüyor musunuz?
Şu anlık değil. Yani ilerleyen zamanlarda inşallah.
Evet, bu, bu hemen sorulur da şey bir soru. Evet ya, evlilik bu arada harika bir şey. Ben ilk dört ay şey dedim de <laughs> e, harika mutlu bir evliliğim var benim de. Çok güzel bir şey evlilik. İnşallah çocukla da taçlanır. Ee, evet arkadaşlar aranızda sizin, e, Cemile sen evlisin.
Evet.
Değil mi? Nasıl gidiyor evlilik?
Güzel gidiyor da göremiyorum ki.
Değil mi ya? Abi inanılmaz çalışıyorsunuz. Gerçekten tebrik ediyorum ya.
Evet, o da çalışıyor, ben de.
Ne yapıyor enişte?
Steadicam operatörü.
Steadicam. Şu an çekim ne yapıyor? Film, dizi?
Dizi.
Dizi çekiyor. Sen ne kadar oldu evleneli? Pandemide evlendin değil mi sen? Sayı. <laughs> O kadar görmemiş değil mi? Ne kadar?
Beş ay bitecek gibi bir şey.
Beş ay gibi bitecek.
Ay, ay çok buraları keselim lütfen.
Tamam keselim. O zaman bir daha soruyorum, sen net söyle beş ayda. Ne, ne kadar oldu evleneli?
Beş ay, Temmuz on.
Senin için de nasıl gidiyor evlilik? Böyle mutlu musun?
Güzel, ya bu tipimle de evliliğin <laughs> güzel gittiğini anlatmak biraz daha.
Çok güzel. Senin istemende bir şey oldu mu garip böyle bu hikayedeki gibi?
Mutluyum yani, çok şükür. Yok, olmadı.
Olmadı. Herkes ne güzel. Eskicinin notunu da net bir karar verelim. Çok güzel hareketlere zilden daha çok alkış geldi bence değil mi? Çok güzel hareket diyelim bu skece. Alkışlar yazarlarına gelsin, oyuncularına gelsin. Çok güzel hareketler devam ediyor sevgili izleyenler.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.